Hacı.
Evet. Burası doğal köy ortamı.
Lale için.
Şu çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz?
Bak yanında çok lale durur.
Evet. Rabbim ne güzel yaratmış. Nezahat abi bunlara ne diyorsunuz?
Lale.
Lale. Biz de bunlara gelincik deriz. Bizim yörede bunlara gelincik deniyor.
Burada lale geçer.
Evet. Burada çok değişik çeşitli otlar var.
Bunu Türk otu deriz.
Evet. Şu gelinciğin, bu işte gelinciğin şu anda şu görmüş olduğunuz gelinciğin açmamış hali. Şu herhalde iki üç güne kadar açar bu. Evet. Şu renklerin canlılığına bak maşallah maşallah maşallah. Ya Rabbim subhanallah. Evet. Hardal. Maşallah sere serpe yatmış yere. Şu yaprağın uzunluğuna bak bak. Neredeyse yarım metre çıkmış. Kol atmış. Ay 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 bir gelincik de burada. Bir gelincik de burada. Bunun dışı kırmızı, iç, iç tam ortası şey. Siyah.
Afyonların adaçayı.
Hangisi?
Afyonların adaçayı.
Şu mu?
He. Bu, bunu adaçayı diye içiyorlar. Aslında adaçayı bu değil.
Bu Afyon yöresinde ada çayı olarak geçiyormuş.
Burada değil.
Ha, burada e, ada çayı olarak içilmiyormuş. Şey. Ya Necat abi şimdi şu otlar Cenab-ı Allah hiçbir bitkiye bana da şeysiz sebep yaratmamıştır.
Evet.
E, buna hepsi birer ilaç ama biz tabi bilemiyoruz. Görüyor musun? Şu renk cümbüşüne bak, şuraya bak.
otuz tane çeşit var burada Dünür ya. otuz tane hemen olduğun yerde.
Evet. Necat abim de şu anda dinleniyor. Sigara sağlığa zararlıdır bu arada Necat abi. İçmezseniz daha iyi olur. Bu da e, burada bu yörede calbak deniyor bu otun ismine. Şöyle.
Şey,
Maşallah. Yaprakları neredeyse yorgan gibi. Evet, şöyle rahat yarım metre var ya.
bir buçuk metreye kadar büyür o.
Bir buçuk metre kadar boyu atıyor değil mi? Evet. Bu da tohumlar tohumlanacak.
Tohumu bundan göstersin bak.
Evet.
Bunda da var aynı.
Necat abi şu dikenli olan ismi ne?
Eşek tikeni diye kenger ve eşek tikeni iki tane.
Ha kenger ha. Ha biz de buna yabani kenger deriz. Doğru, doğru. Burada da kenger ya da eşek dikeni deniyor buna. Ya biz çocukken bunu şu şu tohumlu kısmı var ya.
Evet.
Bu tohum tutmadan önce taze oluyor. Biz soyar yerdik. Ha burada burada, burada varmış. Dur.
Var. Daha biraz daha gencini.
Şurada mesela şunu. Bak şu taze yerine.
Biz de yeriz ya.
Evet. Şu dikenlerini sıyırdıktan sonra yiyorduk biz.
Bunlar kalınca
Çocukken ben çok yedim bunu.
ben çok yerim.
Evet.
Biraz daha kalın.
Ama kenger dediğim bir şey, kenger burada yetişiyor mu bilmiyorum, var mı?
Gel onu da göstereyim.
Normal kenger. Ha, varsa ona da bakalım.
Normal kenger bu. Başında arı bulursun.
Şöyle biraz büyüteyim bu çiçeği.